Merhaba arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bildirimleri açarsanız videolarımdan ilk sizler haberdar olursunuz. Şimdi Brawl Stars videosu çekiyorum. Bu bitmiş ya, nereye gitti anlamadım. Neyse, bunu izleyeyim. Mandy, o da olur.
People get a move on.
Evet arkadaşlar, bu arada like atarsanız ve bildirimleri açarsanız beni çok sevindirirsiniz. Başlıyorum. Hop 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 hop. Öldüm, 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 ölmek, ölmek, ölmek. Aa, bir ölmedi. Gel gel buraya. Aa, bir adam da orada. Otis. Otis mi Otis mi? Aa, öldüm. Neyse, olsun. Ya evet arkadaşlar, karakterlerimi size göstereyim. Neyse, ne oynasam ne oynasam. Aa, yeni çıkmış elmas kapmaca şu. Yeni güncelleme geldi. Ben çift hesaplaşma oynayacağım. Şimdi devam ediyoruz. Başla. Kesinlikle kazanmamız lazım. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Oy, oy. Şu yeni gelen karakter var ya, ben ona kısacası Ali diyorum. İki tane Ali varmış. Anam anam anam. Öldük ya, yazık oldu. Evet, şimdi 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Geldim. Atladım. Yanlışlıkla atladım. Neyse, al bunu. Tadını beğendin mi kuşum? Tamam, öldürdük. Bu hıyarı da öldürdük. O, anam anam, elektrik çarptı. Aman, elektrik mi? Yo, inme inme. Oo, Ali Ali. Ali, yaklaşma bana Ali. Neyse, üçüncüyüz en azından.
Oha! Asya. Çok güzel.
Şimdi ne oynasam, ne oynasam, ne oynasam. Bu açılmamış daha ya. Neyse. Knockout oynuyorum. Başladık. Kesinlikle kazanmam lazım. Bu arada Brawl Stars kodunuzu yorumlara, alttaki yorumlara yazarsanız sizinle de Brawl Stars oynayabiliriz. Ölmedik, yes. Neyse şöyle pat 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 pat. Sen gelme. Tamam. Hadi bakayım. Tak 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 tak. Ölüyoruz, öldük. Neyse olsun. Sonuçta daha son maçımız. Sen kalmışsın bundan. Sen şöyle bir. Tamam, kazanacağım. Kazandık. Bakalım bakalım. Bu arada size profilimi göstereyim şöyle.
Kicking it old school. Karaoke style.
Neyse. Bu arada tekrardan söylüyorum. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bu nasıl bir oyunmuş bakalım. Ben bunu pek sevmiyorum. Tek hesaplaşma başlasın. Evet, şimdi kazanmak istiyorum.
Ready to rock.
Yeni sınıflı alayım. Aslında şunu sevmiyorum. Kaçtı. Öldük. Neyse olsun. Bakalım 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 ne gelmiş bize. Hiçbir şey anlamadım. Neyse. Nam nam nam. Bura neymiş? Anladım.
Neyse. Sıcak bölgeye oynayalım bir de. Ondan sonra bitireceğim videoyu zaten arkadaşlar. Sence biz kazanır mıyız yoksa kazanmaz mıyız? Vıcık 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 baba baba baba. Öldük ya. Neyse en azından onlar bizden yüksek. Al şunu da öldük. Oradan da gelmedi. Neyse biz onlardan fazla. Öldü bu da. Kazanacağız gibi gözüküyor. Neyse şunu bakalım. Ölme abi, ölme ölme ölme. Hı, tamam öldürdük. Allah Allah Allah, öldük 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 öldük. Ultimi yemek ister misiniz? Aa, yemediler ya. Neyse yazık onlara. Neyse ben onlara ikram ederim tekrardan. Abi şunu bir yapalım öldüler. Ana nasıl? En azından 68, onlar 61. Kazanmamız lazım. Hop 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 hop. Bam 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 bam. Tıkır tıkır tıkır. Allah. Al bakalım koçum. Evet, öldük. Başlayalım, devam edelim. Aa, biz kazanmışız, hiç fark etmedim. Kadına bak kadına. Kadına bak böyle olmuş. Ben fazladan veriyorum. Ama kaybettik ya. Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada tekrardan söylüyorum. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.